Gel.
Merhaba kızım. Gelebilir miyim?
Merhaba anne. Gel.
Ne yapıyorsun bugün?
Burada bebeklerimin tren binmesi sanıyorum. Burada yemek yapıyorum. Kaplumbağa, hayvan bahçesi, kaplumbağa, ayıcığım, kedi ve fil var hayvan. Burada yemek yapıyorum. Burada da bebeklerimin trene binmesini sağlıyorum.
Bebeklerin trenle nereye gidiyorlar?
Antalya ve benim yanıma.
Peki Antalya'da ne yapıyorlar?
Arkadaşlarıyla ilgileniyorlar.
Bebeklerini isimleriyle bana tanıtmak ister misin?
Peki ki. Böyle burada böyle deniz kızım var. Burada böyle şirin kız anneler var.
Evet. Onun ismi ne?
Burada Ayşe.
Ayşe.
Burada prenses kız. Burada da prenses kız. Deniz kızı.
Senin bütün kızlarının adı prenses mi?
Deniz. Hayır. Bunun da deniz kızı. Bunun da prenses. Bunun Yara. Bunun da prenses.
Peki bugün neden bu kadar güzelsin?
Bunun Elif. Ay bunun gelin bebek. Bunun Elif.
Peki bugün neden bu kadar güzelsin?
Çünkü video çekiyoruz işte.
<laughs> Peki sen video çekeceksin diye mi elbise giydin?
Hayır, süslenmek için böyle.
Peki sen her gün süslenmeyi çok mu seviyorsun?
Evet, her gün elbise giymeyi çok seviyorum böyle. O yüzden her gün elbise giyiyorum.
Seni çok seviyorum. Bana öpücük gönderir misin?
Hadi şimdi izleyelim.